Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki verilen tanımlar aşağıdaki kuvvetlerden hangilerine aittir demiş. Bakın kütle çekim. Burada doğadaki 4 temel kuvvetten bahsediyor arkadaşlar. Bunları şöyle kısaca bir hatırlayacak olursak. En güçlüsü güçlü nükleer kuvvetti arkadaşlar. Bakın yeğin kuvvette veya yeğin nükleer diye de isimlendirilir. Güçlü nükleer kuvvet arkadaşlar atomların bir arada durmasını sağlar. Proton, nötron, atom çekirdeğinin bunların bir arada durmasını sağlıyordu. Ve en güçlü nano boyutta menzile sahip güçlü nükleer kuvvet olarak adlandırılıyordu arkadaşlar. Burada baktığımız zaman proton ve nötronları bir arada tutan kuvvet şeklinde üçüncü öncülün yeğin kuvveti olduğunu görebiliriz. İkinci olarak zayıf nükleer kuvvet vardı. Atomların kararsızlığından sorumluydu. Burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Üçüncü olarak elektromanyetik kuvvet, yüklü tanecikler, yüklü parçacıklar arasındaki etkileşimdi. Bakın çekirdek ve elektron diyor arkadaşlar. Elektronun eksi yüklü olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bir çekim kuvveti, elektromanyetik bir çekim kuvveti var arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülümüzün elektromanyetik kuvvet olduğunu söyleyeceğiz. Güneş sisteminde gezegenleri bir arada tutan kuvvetimizin de kütle çekim kuvveti olduğunu, kütlesi olan her şeyin birbirine çekim kuvveti uyguladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ortak olan seçeneğimiz B seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Burada tabii ki şunu da unutmayalım. En zayıf olmasına rağmen kütle çekimin menzili sonsuzdur arkadaşlar. Sonsuz menzile sahip olduğu için de yani çok uzak noktalarda birbirlerine, kütlece birbirlerine çekim kuvveti uygulayabilir cisimler arkadaşlar. İkinci soru. Bir müsabakada cirit sporcusu elindeki ciriti en uzak noktaya atmaya çalışmaktadır. Atılan cirit şekildeki yörüngeyi izlediğine göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar sürtünmeler ihmal ediliyormuş. A noktası yörüngenin en üst noktası, B noktası da yer seviyesiymiş. Şimdi tek tek incelemeye başlarsak birinci öncül ciritin A noktasındaki potansiyel enerjisi B noktasındaki kinetik enerjisine eşittir diyor. A noktasında arkadaşlar bakın bir yükseklikten dolayı bir potansiyel enerjisi var ama bir de yatay hızından dolayı atışlardan hatırlayacağımız üzere bu Vx hızıydı. Yani eğer şöyle bakın V0 hızıyla atılırsa şu Vx hızıyla hatırlayacaksınız. Şu da Vy hızıyla atışlardan bu aklımızda kalıyor. Şimdi ben burada şöyle bir yorum yapabilirim. Potansiyel artı kinetiği var ama B noktasındaki bütün hepsi kinetiğe dönüşmüş. Dolayısıyla potansiyel A noktasındaki potansiyel enerjisi B noktasındaki kinetik enerjisine eşit olamaz arkadaşlar. Birinci öncülümüz yanlış. Şimdi B noktasında atıyorum 100 Joule olsun mesela. Başlangıçtaki enerjisi 100 Joule atılsın. Bütün enerjisi buna dönüşmüştür. Ama başlangıçta atıyorum ki 80'i yüksekliğe, 20'si de kinetiğe geçecek. Toplamı değişmeyecek ama sürtünmelerin ihmal edildiğinden dolayı toplamının değişmediğini söyleyebiliriz.
İkinci öncüle bakalım. Cirit A noktasından B noktasına giderken kinetik enerjisi artmaktadır diyor. Arkadaşlar A'dan B'ye doğru yükseklik azaldığı için mesela potansiyel enerjisi 70, 60 diye gidecek. Bunun azalan enerji nereye gidecek arkadaşlar? Kinetiği arttıracak. 30, 40 diye kinetiği artacak. Dolayısıyla ikinci öncülümüzün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ciritin A noktasındaki mekanik enerjisi B noktasındaki kinetik enerjisine eşittir. Gençler B noktasındaki bütün enerjisi kinetiğe dönüştüğü için 100'ün hepsi dönüştü. A'daki de mekanik enerjisi ikisinin toplamıydı. 80 artı 20 yine 100. Dolayısıyla birbirine eşittir ifadesi de doğru olacaktır. 2 ve 3 E şıkkı doğru olan seçeneğimiz. Üçüncü soru, KLM araçlarına ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. K ve L aynı yönde hareket etmişlerdir. K arkadaşlar bakın şu tarafa eksi, yukarısı artı yön. K'mızın eksi yönde, görüldüğü gibi K'mızın eksi yönde, L'mizin artı yönde gittiğini görüyoruz. Yanlış yani birinci öncül. İkinci öncüle baktığımızda L ve M'nin hızları eşittir diyor. Arkadaşlar L ile M farklı yönlere gidiyor. Hız vektörel bir büyüklüktür. Yani hiç yer değiştirmelerine bakmadan yönleri farklı olduğu için yer değiştirmeleri de farklı olacaktır. Dolayısıyla yer değiştirmelerinin farklı olması hızlarının eşit olmasını engelleyecektir. İkinci öncülümüz de yanlış. K ve M aynı yönde hareket etmektedirler etmişlerdir diyor. M'miz de bakın arkadaşlar eksi yöne gidiyor. K da eksi yöne gidiyordu. Dolayısıyla ikisinin de aynı yöne gittiğini, dolayısıyla üçüncü öncülün doğru olduğunu, yalnız üçün cevabımızın olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soru. Şekil 1'deki taşırma kabı içine bir miktar su konulmuştur. Şekil 2'de kaba X cismi atıldığında su seviyesi 50 cm3 seviyesine çıkmaktadır. Şekil 3'te ise kaba bir X cismi bir de Y cismi daha atıldığında kaptan 10 cm3 su taşmaktadır. X ve Y cisimleri hacimleri eşit olduğuna göre hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. Arkadaşlar X ve Y'nin hacimlerinin eşit olma olayı bizim için önemli bir olay. Şimdi buradan yorumlayacak olursak bakın 50 cm3'teymiş X varken bunu baz almaya gerek yok. Yani X'in bir tane burada zaten X'in olması çok önemli değil. 50 cm3'ken içerisine hem bir tane X bir tane de Y atılıyor. Ama Y'nin tamamı batmıyor. Bakın ona dikkat edin arkadaşlar. Y'nin tamamı batmıyor. Dolayısıyla batan hacmi kadar taşıracak. Bunu unutmayalım. Bu toplam ne kadar taşırmış arkadaşlar? 50'den 30'a çıkar, 50'den 80'e çıkarmış. 30, 10 da taşırmış. Toplam 40 taşıracak. Dolayısıyla ben buradan şu yorum yapabilirim. Yarısı kadar taşırmış, tamamı taşırmış. Yani işte 40 olmuş mesela. 30'unu şu taşırdı, 10'unu şu taşırdı şeklinde düşünebilirsiniz. Yani daha fazla. Bunların başlangıçta hacimleri eşitti. Hacminin yarısı kadar şeklinde düşünebilirsiniz. Ya da daha fazla olarak da söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla ben buradan Y cisminin hacmi tam yarısının battığını bilmediğim için 20 cm3 diyemem arkadaşlar. X ve Y cisimlerini etkiden kaldırma kuvvetleri eşittir diyor. Kaldırma kuvveti FK neydi arkadaşlar? V batan çarpı. Bakın FK'yı yazacak olursak V batan çarpı D sıvı çarpı G idi arkadaşlar. D sıvı ve G'leri eşit, evet, ama batan hacimleri eşit değildir. Çünkü X ve Y'nin hacimlerinin tamamı eşit. X'in daha çok batan hacmi olduğu için kaldırma kuvveti X'inki daha fazladır arkadaşlar. Eşit olma olasılığı yanlıştır. 2'yi de eleyebiliriz. X cisminin kütlesi Y'den büyüktür. Arkadaşlar bunların bakın Manisa devesi şeklinde düşünürseniz V'leri aynı ancak D'leri kimin daha fazla, D'nin battığı için X'in D'si daha fazla, öz kütlesi daha fazla olacak. Dolayısıyla öz kütlesi fazla olduğu için X'in de kütlesi fazla olacak arkadaşlar. Yani 3. öncülü alabiliriz. B şıkkı doğru olan cevabımız arkadaşlar. Beşinci soru. Michael Faraday iletkenlerde bulunan fazla yükün iletkenin dış yüzeyinde toplandığını keşfetmiştir. Faraday kafesi metal tellerle ağ biçiminde örülmüş bir yapıdır. Yıldırım gibi elektrik boşalmalarında elektrik akımı iletken tel üzerinde kalır. Elektrik yükleri kafesin içine girmez ve kafesin içi yüksek elektrik boşalmasından korunmuş olur diyor. Buna göre durumlarından hangileri Faraday kafesine örnek olarak verilebilir demiş arkadaşlar. Uçakların metal gövdesinin yıldırıma karşı korunaklı olması. Evet, bakın uçaklarda dış yüzeyde yine aynı şekilde bakın. Mesela şurada anlatılanın olayını çizecek olursak şöyle bakın. Şimdi şöyle geliyordu. Burada bir kafesimiz vardı arkadaşlar ve akım ne yapmıyordu? Buradan gelen elektrik yüksek akım arkadaşlar içeri girmiyordu ve yukarıdan devam ediyordu, bakın şöyle. Uçak da bunun aynısı arkadaşlar. Dış yüzeyi metal olduğu için uçağa buna örnek verebiliriz. Araba da aynı şekildedir. Arabanın da arkadaşlar bu şekilde söylenebilir. Telsizle haberleşmenin yapıldığı binalarda da zaten Faraday kafesinden yararlanarak sinyallerin başka düşmanın eline veya başka bir insanların eline geçmemesi bu şekilde önlenmiş olur arkadaşlar. Bu da doğru olarak karşımıza çıkacaktır. E şıkkı doğru olan cevabımız. Altıncı soru. Öz kütleleri ve sıcaklıkları farklı iki sıvı büyük bir kapta yavaşça karıştırılıyor. Isı kaybı, hal değişimi ve çözünme olmadığına göre hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar iki tane öz kütlesi farklı cisim veya sıvı karıştırıldığında öz kütle değerimiz en küçük olanla, bakın en küçük, şöyle en küçük diyelim. Şuna en karışım diyelim. Burada büyük olan şeklinde büyük diyelim arkadaşlar. Bakın karışımın öz kütlesi karışıma giren sıvıların en küçüğüyle en büyüğü arasında bir değer alacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncülümüzün direkt doğru olduğunu söyleyebiliriz. Karışımın sıcaklığı sıvıların sıcaklıkları toplamı kadardır. Hayır arkadaşlar, birbirleri arasında ısı alışverişi yapacaklar. Dolayısıyla sıcak olanın sıcaklığı azalırken soğuk olanınki artacak. Ancak toplamı kadar olmayacak arkadaşlar. Birisi ısı verip birisi ısı alacak.
Sıcaklıkları toplamı kadardır ifadesi yanlış olacak arkadaşlar. Karışımın iç enerjisi sıvıların iç enerjileri toplamı kadardır diyor. Bunu da şuradan anlıyoruz. Başlangıçta ısı kaybı, hal değişimi ve çözünme olmuyor diyor bakın arkadaşlar. Dolayısıyla ısı kaybı yoksa toplam enerjimizin sondaki enerjiye eşit olması, yani iki sıvının enerjisinin toplamı kadar olması lazım arkadaşlar. E karışım eşittir E X artı EY diyelim mesela. Yani birinci sıvı ve ikinci sıvı şeklinde. Buradan da anlayacağımız üzere iç enerjisi, sıvıların iç enerjileri toplamı kadardır ifadesi de doğru olacak. 1 ve 3 D şıkkı doğru olan seçeneğimiz olacak arkadaşlar. 7. soru. O merkezli Y yarıçaplı yarım küre şeklindeki Y ortamı X ve Z ortamları arasındadır. K ışının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşlar kesinlik olduğunu unutmayalım. Şimdi X ve Y ortamlarının kırıcılık indisleri eşittir. Bakın dikkat edeceğimiz üzere arkadaşlar X ortamında X ve Y ortamına dikkat edelim. X ortamından gelen ışınımız Y ortamına kırılmadan geçmiş. Bu iki durum, kırılmadan geçme mevzusu iki durumda oluyordu. Bir tanesi normal üzerinden gelirse, yani bakın şöyle tam normal üzerinden gelirse, şurası normal olarak çizersek, ya normal üzerinden gelirse ya da kırıcılık indisleri eşitse arkadaşlar kırılmadan geçerdi. Dolayısıyla normal üzerinden gelmemesine rağmen kırılmadığına göre kırıcılık indislerinin eşit olması gerekecek. Birinci öncülümüz kesin doğrudur. Y ile Z'nin kırıcılık indislerinin eşit olduğunu söylüyor. Arkadaşlar Y'den Z'ye geçerken de kırılmamış ama bakın küresel yüzeyimizde merkezden çizilen nokta nokta ya veya işte doğru doğru normal olarak karşımıza çıkacaktı. Yani normal üzerinden gelmiş arkadaşlar bakın. Onun kesin eşit olduğunu söyleyemem. Çünkü normal üzerinden gelmiş. X ve Z ortamlarının kırıcılık indisleri de yine aynı şekilde arkadaşlar. Zaten X ile Y aynıydı. Bunu X ve Z'nin de eşit olduğunu, kesin eşit olduğunu söyleyemeyeceğiz arkadaşlar. Yalnız bir doğru olan seçeneğimiz olacak. Evet arkadaşlar, bir başka denemenin daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.